Arkadaşlar kaçıncı bölümde? Herhalde bu ikinci bölümü. Hatırlamıyorum bölüm kaç. Kaçıncı bölüm hatırlamıyorum. Arkadaşlar bu arada bir dakika. Arkadaşlar şu an videoyu kapatmam gerek. Kapatamadım maalesef. Arkadaşlar durumlar için de özür dilerim. Yanlışlıkla çıktım. Buradaydık tam olarak. Kızım denilmeyeceğini biliyorsun da niye diyorsun? Ay ay. İşte dedim. Ama denilmeyeceğini biliyorsun. Çok ayıp o. Git özür dile. Diyemeyeceğim. Dileyeceksin. Diyemeyeceğim. Dileyeceksin. Diyemeyeceğim. Giderse de canın sıkılıyor ama sonra. Ay ay diyemeyeceğim. Bu hepsini de çöpe atacağım. <laughs> Acaba ne yapmışık da gelme. Yakayım da boyamışım beni. Of, her yerden boyuyor beni bu. Arkadaşlar yine boyamadım ama çok çok kötü. Oturayım ben ya. Ay, kimseye konuşmayacağım ya. Yapkamayacağım. Ay ne sıcak oldu ya. Bıktım, bıktım. Anne bu amca da diyor. Tamam anneciğim. Ay abla çok özür dilerim. Bir şey değil tatlım ya. Çocuklar arasında olur böyle şeyler. Çok ayıp etti ama ya. Tamam. Çocuk o daha yapabilir böyle şeyler. Abla nasıl yapılabilir? İnanamıyorum böyle tepki verdiğine. Domates ekmek yer miyim sor. Yiyeyim. Tamam domates ekmek. Dur tatlım içine bir şey. Ya. Abla. Gerekmiyor, sandviç yapıyorsun sen şu an. Tatlım bir şey olmaz ya. Çocuk acıkmıştır. Acıktın mı tatlım? Biraz. Bak acıkmış çocuk. Az yiyorsun. Çocuk istediği kadar yesin. Abla.
Al tatlım ye bunu. O çok değil mi? Masal. Teşekkür ederim. Çok güzel olmuş. Su ama. Benim ev veririm. Tam otur tatlım ya. Çok tatlısın. Hemen veriyorum hanımım. Hemen veriyorum hanımım. Ay suyu kapatamadım hanımım. Alır. Ay suyu kapat başına para gidiyor. Ha sileyim şuraları hanımım. Allah hanım bir yerleri silmeyi çok seviyorum. Lafıma olur. Kadayıma sor benim sözümü. Ay müstesna müstesna birden. Ay bir susar mısın? Tamam efendim. Ya. Sustum efendim. Su içeceğim sadece. Biraz üzdü Lili beni. Tamam geçti ya. Ama sen çok güzelsin ve bana her şeyi veriyorsun. O yüzden seni çok seviyorum. <laughs> Ben de seni tatlım. Hadi ye bakalım. Siz çok tatlısınız ya. Beni de aranıza alsanıza. Bunlar çok eğleniyor. Ben burada işe oturuyorum. <laughs> Herkes onu çok seviyor. Beni sevmiyorlar. Su vermiş, yemek vermiş. Ben şu an acım. Ben de sen vermeyecek. Müstesna teyze. Gel odana gidelim. Tatlım gel. Yok ben burada müstesna teyzeyle. Ben tuvalete şunu ıslatıp geliyorum. Ne yaptım? Şu bezi ıslatıp gideceğim hanım. Islatayım şöyle. Islatayım, tuvaletim varsa da. Valla çok güzel olmuş. <laughs> Ona gününü gösteririm ben şimdi. Neyle dövebilirim? Her şemsiyeyle dövebilirim. Hayır! Dur. Ay oraya gitmeyeyim. Hayır! Böyle de gitmeyeyim. Ha! Sinirlenerek gideyim en iyisi bence. Hayır! Çau! Çau!
Uçu! Pıtık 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 bala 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 basana. Bala bala basana. Çan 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 çan. Neye saklanıyor? Teyze çabuk bana şey getir Nesrin teyze. Maske maske. Maske mi istedi bir de? Götüreyim ben. Tamam. Boş ver. Ne oldu? Maske istedim senden. Ne oldu be? Saklanacağım da anneden. Saklanmasaydım bir de. Çok iyi uydum. Gözükmeyeyim, şöyle kapayım ben. Ay oldu şimdi. Ne oldu çocuğum? Çocuğum ne oldu çocuğum? Nesli ay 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 acı neydi? Ay acı ne uyudum. Oradaki işte beni sevdi. Adı Zeynep, bir tane daha ismi var. Zeynep diyebilirsin şimdilik. Ne oldu? Zeynep yine seni mi dövdü? Evet. Çok acıttı bu sefer. Döndü. Döndü. Tamam tatlım. Sen niye ağlıyorsun? Ben ona gününü göstereceğim şimdi. Durun hanım durun. Bırak beni be. Elin çocuğu da böyle yapamaz. Elin çocuğu dediğiniz sizin teyzen, ablanızın şeyi. Ya çekil. Aa! Aa, ne yapıyorsunuz hanımım? Ne yapıyorsunuz hanımım? Niye ettiniz beni? Çekil. Çocuk gitti. Ben gidiyorum, saklanayım. Uyuma taklidi yapma. Kalk. Kalk. Kalk diyorum. Bir de benim eşyalarımı almışsın ha? Kalk. Bırak beni. Uyuyorum var. Kalk dedim sana. Ben sana uykuyu gösteririm. Kalk dedim.
Kalk. Kalk orada yat hatta. Kalk. Üstündekiler ne? Çıkar onları. Hayır. Aa, ben çıkartırım o zaman. Sen o çocuğu nasıl acıttıysan ben de sana öyle atacağım. Fonton, tiston, fantadiston, fantadiston, çandidin tong, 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 tong. Yeter, çok vurdu. Uyu, kalkma. Kalkma. Döveceğim seni bir yana bana gidin ya. Senden özür diliyorum. Otur yemek yap sen de. Tamam, yemek bilirsiniz. Bilirim. Bilirim. Bana ısrar geliyor bir. Silerim acını gözükmez bir daha çeker. Lardan da beter. Emre yanar dolaşır. Sarmaşır mi? Tam tatlım, sen bir gün benimle uyuyacaksın. Uyur. Uyurum ben onu. Tamam. Sen de gece kış gecesi tatlıyız. Olur tatlı. Yaparız. Yes yes. Tacını takabilir miyim? O Lili'nin. Benim değil ama takabilirsin. O bana uymaz, onun tacını taktım diye değil mi? Takamaz tat. Ay vuramaz canım. Gel emziğini de değiştireyim ben seni, tamam mı? Tamam. Allah sana kırmızı emzik getireyim. Kıza haksızlık yapıyorsun bence, o senin kızın. Boş ver ya. Şimdi onunla da uğraşamam. Bak bakalım. Teşekkür ederim. Çok güzel oldum biliyor musun? Teşekkür ederim. Kapıyı kilitleyelim. Kilitleyeyim. Çıkırt çıkırt. Allah, anahtarı nereye attım ya? Kombin kız kombini yaparız. Sana benim kombinlerimden vereyim mi? Olur, ben hiç senin kombinlerini denemedim ama bu Lili'nin gözlüğüydü. Evet, onun gözlüğü. O senin olabilir artık. Ya ama o çok pahalı dedi. Kimseye vermiyor annem dedi. Verdim gitti. <laughs> Ama Lili üzülmez mi? Ağlar? Hayır, ağlamaz.
O kendini herkese yani öyle değil mi? Anahtarı yerden. Samsalık yaptım bak. Bu ne? Çok güzel tadı vardı. Samsalık onun adı. Balık sütü yani. Çok güzeldi. Evet tatlım. Çok güzeldi. Valla içim geçiyor. Biri gelecek kesin. Ay ne bileyim gelmesi ya. Arkadaşlar bir dakika. Anam, kıyafetlerim sipariş olmuş ya benim. Allah! Öpeyim sizi kıyafetlerim. Woo! Ay bayağı da sevindim, biz uyuyalım. Tamam Lili, hadi yat. Ben de sadece biraz gaddar ol biraz. Tamam yok yok ya. Hadi bakalım şunlara bak, artık serbest giyinebileceğim bu evde. Ay evet şuraya. Ama eski şeylerini giysen şu an daha iyi olur. Doğru söylüyorsun Hanımım. Güzel eski bir şey var mı ki? Ben bunu giyeyim şimdilik. Tamamdır. Çok güzel. Bunu şimdilik buraya koy. Hizmetçi değiştirebilirim. Niye? Hanımam beni beğenmediniz. Yoksa yok. Seni gayet çok beğeniyorum. Hayatımda gördüğüm en iyi hizmetçisin. Ama ben hizmetçimi değiştirmek ve rondoladı hizmetçi almak istiyorum. Hanımam ne diyorsunuz? 2 gün verin bana lütfen. 2 gün boyunca bize bir şeyler yapabilirsin. Ama 2 gün. Sadece. Tamam hanımam. Puh! Ay şöyle bir bakayım bakalım. Rondora'dan hangi karakteri seçsem? Arkadaşlar bu arada Rondora'daki karakter hangisi olsun? Ben... Bu ne alaka? Böyle bir karakterimiz var mıydı? Aa, böyle bir karakter yoktu ki. Yani bilmiyorum, yoktu böyle karakter de.
Birinin arkadaşları gelmiş. Hoş gelmiş. Yok, ben Londra'dan geldim ben. Annem de gelecek 2 gün sonra. Bana sıra bırakmamı istedi. Tamam. Ben yine saçlarımı yaptırmanızı ister. Yoksa gelmezmiş. Evet bu arada. Okey. Siz çocuklar geçebilir. Okey, geçiyoruz ya. Aa, şuradaki eşyalara bak. Bilgisayarımız biliyoruz. Biliyorum. Hangisini giysek? Ben şunu giyeceğim. Çok, çok güzel oldu bana. Benim kıyafetim güzel gayet. Kıyafetim değil. Gidelim. Gidelim. Tamam. Desegül ablam. <laughs> Ya sen güzel ablamışsın aslında. Evet. Gel öpeyim. Ve arkadaşlar böyle şöyle yapalım. Bunlar yatsın işte. Bunların yanında yatacaksınız. Bilgisayar herhalde yoksa. Hadi gel yatalım o zaman. Geç bakalım. En kenara mı? Evet. Bu da yatar işte, bir yere yatsın bu da. Şimdilik yatmış. Bir gün olur. Ve bir gün daha olur. Ve hizmetçinin son günü. Oo. Anam, son günüm de geldi biliniz mi? <laughs> Hui. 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 Ne kadar kötü olacak bu benim için. Vay anam vay. Ben nasıl gideceğim? Vay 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 vay. Ay, en azından bir tane kıyafetimi giyip gideyim. Bana yeni kıyafet almış hanımım. Ama birini alacakmış herhalde.
Bunları da koyayım. Döndüreyim. Hanım, uyanın, ben hazırım. Hazır mısın? Evet. Gitme zamanım geldi artık benim de. Gelin öpeyim. Hadi git artık. Ve gittiğine göre arkadaşlar Londra'daki sahip kim olsun? Daha yeni gördüğümüz bir tane kız vardı. O neredeydi o kız? Sarı elbiseliydi. Açık arkadaşlar herhalde. Okey, açık. Selam. Benim adım Parascone. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de. Kızım nerede dur? İki tane. Bir tane oğlum verdi. Bir tane kızım verdi. Nerede durlar? Uyuyor musun? Cidden mi değiliz? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Siz kimsiniz?